Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyoruz. Yani e, konuşma tarzında konuşmalı video atamıyoruz. Geçen bir üç dakikalık muhabbet kuşlarımızın durumlarını göstermiş olduk. Bu aralar biraz işlerimiz yoğun. Kusura bakmayın. Onun için özür diliyorum. E, muhabbet kuşlarımızın hakkında biraz e, sizlere bilgiler verelim. E, birkaç gündür video atmıyoruz. Belki kuşlarımızın durumlarını merak ediyorsunuzdur. Son gelişmeleri sizlere şimdi aktarmış olacağız arkadaşlar. E, videoya girmeden önce Akvaryum Odası var YouTube'da. Bizim kanalın tanıtımını yaptı, reklamını yaptı. E, kendi kanalında bahsetti. E, ben kendisinde hiçbir talepte bulunmadım. Hani kanalımı e, tanıtır mısın, reklamını yapar mısın diye. Rafet kardeşimiz e, kendisi yaptı. Yani direkt e, kendi isteğiyle bizim kanalımızı tanıtmış oldu. Buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun kendisinden. Yani bir nebze de olsa biraz faydası oldu. Kanal Şubat ayında iki seneye ulaşacak arkadaşlar. Şu an hala izleme saatini tamamlamış değiliz. Yani kanalın ilerlemesi çok yavaş ilerliyor. Bunun sebeplerini bilmiyorum aslında. Bakalım sabrımızın yettiği yere kadar videolar çekip kanala atacağız. Yani çok çok bir başarı elde edemezsek kanalı bir yerde kapatma kararı alırım. Yani uğraşmam arkadaşlar kanalla. Yani bilmiyorum, o kadar emek sarf ediyorum. E, videolar atıyorum, videolar çekiyorum. Beğeniyorsunuz veyahut da beğenmiyorsunuz. O konu hakkında bir şey demiyorum. Ama emeğimin karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Neyse, videoyu fazla uzatmadan muhabbet kuşlarımızın durumlarını sizlere göstermiş olalım. Arkadaşlar jumbo yumurtalarımızın hepsi boş çıktı. Burayı kapattım ben. Buradaki muhabbet kuşlarımızın yumurtasını aldık. Onları çöpe atmış olduk. Yani burada yumurtamız yok. Bu hayvanlar yine boş yumurta attı. Ee, bilmiyorum neden attı. Daha önceki videolarda arkadaşlar sormuştu. Abi boş yumurta, yumurta doluluk oranı nasıl arttırırız diye. Yani bu benim de başıma gelen sorunlardan bir tanesi. Bununla ilgili video çekeceğiz ilerleyen zamanlarda. Dediğim gibi şu an için gerçekten e, vaktim yok. İşe falan geliyorum. Buradaki muhabbet kuşlarımız da biraz huysuz. Bakın erkek dişi de içeride yatıyor. Yani bunlar yine boş atıyor. Yumurtaları boş. Ee, niye boş atıyor bilmiyorum. Bu erkek huysuzluk yapıyor. Ee, dişiyi yuvadan kaldırmaya çalışıyor. Ama tek sebebi o değil. Ee, bunlar dölleyemiyor. Büyük ihtimal erkek dölleyemiyor. Erkeklerde bir e, durum var. Bu erkekte bir sıkıntı yok. Bunun yavrusunu daha önceden almıştık zaten. Erkekten yavru aldık. Yani yumurtalar hep boş atıyor. Büyük ihtimal çiftleşme gerçekleşmiyor. Tam döllenme olmadığı için yumurtalar boştur. Bir de arkadaşlar burada e, jumbo takımlarımız var. Bunların da iki, dört, altı tane yumurtası var.
Yani bunlar da hep boş gibi gözüküyor. Gerçekten anlamış değilim. Bunlar da sezon içerisinde yavru yumurta aldıydık. Yani hayvanların sekiz tane yakın yumurtası yavrusunu aldık. Yani bu kuluçka boş atıyor. Büyük ihtimal e, hafif tüyde oldukları için erkeklerimiz biraz hafif tüye girmişlerdi. Belki onun farkından dolayı, onun eksikliğinden dolayı olabilir. E, muhabbet kuşlarını ayıracağım arkadaşlar. Erkeklerim, e, dişilerimizi ayıracağız. Erkeklerimiz kafeslerde yalnız kalacak. Bir de kafes siparişimiz olmuştu. Haftaya yeni almış olduğumuz kafesler gelecek. Onları detaylı videosunu çekip kanala atacağız inşallah. E, bunlarda bir gelişme yok hala. Muhabbet kuşumuz e, yuvaya girip yuvasını didikliyor ama yani gagasıyla yuvayı kazıyor, şey yapıyor ama yumurta yok hala. Kerata. Bayağı bir inatçı çıktı bu. Bunların çiftleştiğini görmedim. E, çiftleşme sağlanmadı. Dişiye şöyle bakın, hani ne bileyim ya. Bunlardan bir az da olsa yavru almayı umut ediyordum ama bunlar da bizi yanılttılar. Yeni sezonda artık e, onun yanına şu dişi atacağım. Şu spangle dişimiz var, jumbo. E, bunun altından da güzel yavrular geliyor. Daha önceki videomuzda bunların yavrusu var zaten. İzlemek isteyenler varsa izleyebilirler. Burada da genç takım jumbolarımız var. Erkekli dişili. Maşallah. E, bunlar şu an hazır değil zaten. Eş olsunlar diye, hani birbirlerine alışsınlar diye böyle atmış olduk. Bakalım onlar da yeni sezona kadar yetişirlerse onları atabiliriz. Şu Japonesimiz, e, mantolu Japonesimiz geçenlerde biraz rahatsızdı, biraz e, durgun duruyordu. Hayvana birkaç gün triplikan şurup verdim. Şu an önlerinde de triplikan şurup var. Onları verdik. E, biraz düzeldi aslında, biraz fark etti. Burası bu şekilde. Ee, bir de arkadaşlar Rainbow'umuzu hala yalnız bırakıyoruz. Belki videodan sonra bunun yanına eşini atarım. Ee, bunun durumuna bakacağız. Jumbo tepelimiz, e, yanına da tepeli bir dişi attıydık. E, kabak. Kabağı da tekrardan şuraya attık arkadaşlar. Kabağımız da burada. Eski eşinin yanına atmış olduk. Yani kabak e, dinleme sürecinde zaten. Bir on beş yirmi gün e, dinleme süreci olacak. Bir de eşine alışma süreci olacak. Belki yirmi günden sonra bir yumurta falan yapabilir. Öyle bir durum olabilir. Sadece e, Japon eserimizde güzel, olumlu haberler var. Burada e, Japon eserimizin dört tane yumurtası var. Bakın ikisi birden yuvada. Kerataları şöyle bir rahatsız edelim. dört tane yumurtamız var. E, dördü de dolu arkadaşlar. Maşallah diyelim. Sadece Japoneslerden yavru yumurta alabildik. dört tane yumurtamız burada dolu. Bir de üst katta var. Dişimiz yumurtalara yatıyor. Dişimiz sarı B F. Bakın şöyle gösterelim.
üç, altı tane yumurta burada var. Yani bunun da dört tane beş tanesi dolu. Maşallah. Ee, sadece bunlardan yavru yumurta almış olduk. Bir de şuradaki e, kuşlarımız var. Jumbo tepeli erkeğimiz ve Japones dişimiz var. Bunların da iki tane yavrusu var. Bakın arkadaşlar, anne baba da içeride yavrularını besliyorlar. Yani sadece bunların yavrusu var şu an için. E, dört, sekiz tane veyahut da dokuz tane de dolu yumurtamız var. Şu bebekleri şöyle bir gün ışığında görün maşallah. Bakalım bunlar e, Japones mi atacak, Jumbo tepeli mi atacak? Bunları merakla bekliyoruz. Daldarı koydum önlerinde. E, daldarı var. E, daldarıyı da yeni aldık arkadaşlar. Daldarının kilosunu otuz liradan aldım. Bahri abimiz vardı, ondan aldık. E, on kilo daldarı aldım. üç yüz T L arkadaşlar. Yani e, masraflarımızı siz duyun yani. Söyleyeyim ki siz duyun. Muhabbet kuşu gerçekten masraflı bir hobi. İşte yavruları falan olduğunda yavrularını satıyoruz. O şekilde e, döngüyü, çarkı çevirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar sarı D F'lerimiz de tüyden çıkıyorlar yavaş yavaş. İlk tüyünü attı bu hayvanlar. Şöyle yakından gösterelim. E, Rainbow dişimiz de var burada. Onu birazdan videodan sonra eşinin yanına atacağım. Beyaz, e, sarı taşıyıcı beyazımız var burada. Bakın arkadaşlar. Maşallah. Bunların durumları iyi, güzel. Hayvanlar tüyden çıkıyor yavaş yavaş. Keratalar. Sarı D F'lerimizi de artık yeni sezona hazırlıyoruz. İki ay sonra belki bunları eşe atma durumum olabilir. E, boş yumurta atan kuşları tekrardan eşe atmayacağım. E, dişilerini ayırırım veyahut da yuvalık kapaklarını kapatırım. Çünkü hayvanlar dinlensinler. E, yeni sezonda eşe atma töreni olacak. Toplu bir eşe atma töreni olacak. O yüzden dolayı muhabbet kuşlarımızı, boş yumurta atanları dinlendirmeye alacağız. Evet arkadaşlar, şu an için muhabbet kuşlarımızın durumları bu şekilde. Akvaryumumuz var, balıklarımız da var ama şu an için adam akıllı bir balık kalmadı. Balıklarımızın çoğu ölmüş durumda. Lepistesler var bu alt tarafta. Yani üç dört tane damızlık var. Birkaç tane de yavru balıklarımız var o şekilde. Yani lepistesleri de bir türlü adam akıllı üretim yapamadık. Bitkili akvaryumda besledik, yine olmadı. Ne bileyim rafya koydum, yine olmadı. Balıklar konusunda biraz acemiyiz. Burada da bir çift lepistesimiz var. Bunlar burada büyüdü. Bu akvaryumda büyüdü, gençleşti. Dişimiz hatta ergenlik döneminde. Belki hamile de olabilir. Çöpçü balıklarımız da var burada. Bakın arkadaşlar, onları da sizlere videonun sonunda göstermiş olalım.
Bu akvaryumu satma niyetim vardı. Ee, Serdar Aslan kardeşimize söyledik. Bu akvaryumu sat dedik. Zaten kendisinden almıştık. Balıklar hariç bütün bitkilerle falan hepsini satacağız. Yani beş yüz altı yüz T L civarlarına satmayı düşünüyorum. Almak isteyenler varsa Şanlıurfa içi elden teslim, e, irtibat kurabilirler bana. Evet arkadaşlar, e, akvaryumda bu şekilde kısa bir görüntü de orada almış olduk. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten e, desteklerinize ihtiyacım var. İzleme süresini hala tamamlamış değiliz. Yani dört bin saati tamamlayamadık. E, elimizden geldiği kadar günlük olarak video atıyorum. Ama bu aralar biraz işlerim yoğun olduğu için hani iki üç günde bir video at- atıyorum. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Yine sizi videosuz bırakmayacağım. Günlük olarak video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.